Ben sana ipini verdim. Volkan kuyruktan abi bırak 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 bırak. Bırakman lazım.
Abi şöyle bir çeker misin?
Abi burada
Aa, nazar değdirdiniz.
Buradan aşağı
Benimki de uçuyor. Baba. Benimkini abime verdim. Abi, abi, benimki abimde. Bak.
Şimdi güzel yüzüyor. Dalıyor, iniyor, çıkıyor. Yok, çok stil falan öğrensin. Yok, iyi yüzüyor da. Stilleri falan öğrensin.
Aferin kızıma ya.
Ne yapayım valla, bir şey yok.
Aferin ya.
İyi oldu evde.
Role devam mı? Aynen. Rolleniyor değil mi?
Hadi verim de şimdi alalım, yemek yiyelim. Şimdi alalım.
Abi yemeyeceğiniz anlamına gelmiyor. İstersen bir arkadaşına da verebilirsin. Annene de verebilirsin.
Uçuralım mı uçurtmanı? Uçurtmanı uçuralım mı? Tamam mı?
Jandarma Asubay Melisa Gökbayrak, Yozgat İl Jandarma Komutanlığı Aile İçi Şiddetle Mücadele Kadın Çocuk Kısım Amirliği'nde görev yapmaktayız. Bugün şehit ve gazi ailelerimizin çocuklarına yönelik uçurtma faaliyeti icra ettik. Bu faaliyeti Çekerek ilçesi Lavanta Bahçesi'nde icra etmekteyiz. Şehit ve gazi ailelerimize bu tür faaliyetlere devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
İsmim Gökay Açıkgöz, Yozgat Şehit Aileleri Gaziler Dernek Başkanıyım. Ee, Çekerek Lavanta Adası'na e, böyle bir program yaptığı için e, İl Jandarma Komutanlığımıza teşekkür ediyoruz. Şehit çocuklarımız, gazi çocuklarımız adına, şehit ailelerimiz adına teşekkür ediyorum.
İsmim Emine Topkaya, Gazi Tarık Topkaya'nın eşiyim. Ee, Jandarma Komutanlığımıza böyle bir etkinlik düzenleyip bizleri tekrar çocukluğumuza götürdüğü için, çocuklarımızla çocuk olabildiğimiz için çok çok teşekkür ediyoruz. Muhteşem bir manzara var. Harika bir yer. Lavanta kokuları eşliğinde Çekerek'teyiz. Ve ilk defa da uçurtma uçuruyorum bu arada. Çok da te- tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Onu da bağlayalım, daha yükseğe gitsin şurada. Orada bıraktık hepimiz.
Kesinlikle. Hadi getir.